Herkese merhabalar arkadaşlar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin aşırı güçlü olduğu 10 aksiyon animesini derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Katıl butonumuz aktifleşmiştir. Katılan arkadaşlara teşekkür ederiz. Siz de bizleri maddi anlamda desteklemek istiyorsanız katıl butonu aracılığıyla desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler.
その玉座で丸々気高き白猫に、泥にまみれた黒猫が恋をした。それが全ての始まり。
Dünya iki krallığa bölünmüştür. Göklerde yüzen ve kraliçeleri Iris tarafından yönetilen Beyaz Krallık ve aşağıdaki ıssız topraklarda duran ve hükümdarı olarak karanlığın kralını barındıran Siyah Krallık. Son zamanlarda şeytani güçler büyük bir güç topladı ve tüm dünya için bir tehdit oluşturuyor. Işığın ana temsilcisi olarak dünyanın dengesini korumak ve krallığındaki karanlıklarla savaşmak Iris'in görevidir. Bu arada Siyah Krallık'ta azgın canavarlar bir çocuğun köyünü yok eder ve onu o köyde hayatta kalan tek kişi olarak bırakır. O mutsuzluk içinde yas tutarken Seeker adlı zırhlı bir adam çocuğu fark eder ve onu teselli eder. Kısa bir süre sonra Seeker çocuğun krallığın statükosunu değiştirme potansiyelini fark eder ve ölmeden önce onu varis yapar. Çocuk daha sonra dünyayı doğru yoluna geri döndürmek için krallığın prensi olmaya, yani kralın yerini alacak kişi olmaya yemin eder. Iris ve krallığın prensi dünyanın karşı karşıya olduğu yaklaşan kıyamete kendi yollarıyla meydan okurken kaderleri birbirine yaklaşacak ve belki de aralarındaki bağ dünyanın kaderini belirleyecek.
口の中にもう一人誰かいるぞ。
お前は違う。
Güçlünün zayıfı avladığı ve ölümün sıradan bir olay olduğu karanlık, yıpranmış ve düzensiz bir bölge olan Hol, ona verilen isme neredeyse hiç yakışmıyor. Hukuktan ve ahlaktan ayrılmış bir alan ona hükmeden büyü kullanıcıları için bir test alanıdır. Büyü kullanıcıları toplumların en üst basamaklarını işgal eden bir ırk olarak Hol sakinlerini böceklerden başka bir şey olarak görmezler. Bir büyücü klanı karanlık büyü sanatlarını kullanarak tüyler ürperten deneylere imza atmaktadır. Nikaido'nun yolu karanlık bir sokakta insandan çok sürüngene benzeyen Kaiman ile kesişir. İkisi birden bu lanetli büyüyü ortadan kaldırabilmek için Hol'deki büyücüleri avlamaya başlarlar. Ancak baş büyücü En halkını katleden ve kendisine büyü işlemeyen bu kertenkele adamı durdurmak için kendi temizlikçi ekibini gönderir ve iki dünya arasında büyük bir ölüm kalım mücadelesi başlar.
やめろ。黙れよ。うるせえ。
San Magnolia Cumhuriyeti komşu Cihat İmparatorluğu ile 9 yıldır savaş halindedir. Cumhuriyet, İmparatorluğun Legion olarak bilinen insansız hava araçları tarafından kuşatılmıştır. Yıllarca süren özenli çalışmalardan sonra Cumhuriyet sonunda tek taraflı mücadeleyi zayiatsız bir savaşa çevirmek için kendi otonom hava araçlarını geliştirir. Ancak gerçekte kansız savaş diye bir şey yoktur. Güçlendirilmiş duvarların ötesinde 86 Cumhuriyet bölgesini koruyan ve var olmayan 86 bölgesi yer almaktadır. Terk edilmiş bu bölgenin genç erkek ve kadınları 86 olarak damgalanır ve insanlıklarından sıyrılıp savaşta bu insansız hava araçlarına pilotluk yapmaya mecbur bırakılırlar. Shinei Nouzen savaş alanında genç 86'ların bir müfrezesinin harekatlarını yönetmektedir. Vladilena Lena Milize ise özel haberleşme denetimcisidir. Hikaye ilerledikçe Shinei ve Lena karanlık bir sır öğrenirler. San Magnolia Cumhuriyeti ve Cihat İmparatorluğu ile savaş aslında göründüğü gibi değildir.
幽霊屋敷？知ってるだろう。岬のトンネルの上に立ってる洋館。
Bu anime gizemli bir şarkının bir araya getirdiği bir lisansüstü öğrencisi Mei Kamin ve bir mühendis olan Yun Arikawa, benzeri görülmemiş dünyanın sonunu getirebilecek akıl almaz bir güce karşı verilen savaşa önderlik ederler. Derinlerden tehlike geldiğinde Godzilla Singular Point'te yalnızca genç dahiler Mei, Yun ve ekibi bu tehditle yüzleşebilir.
ああ、私の使命は歌でみんなを幸せにすること。
Son derece gelişmiş yapay zekalar insanlığı yok etmek için yola çıktığında ortaya çıkan katliam havayı taze kan ve yanan bedenlerin kokusuyla doldurur. Felaketin gerçekleşmesini önlemek için umutsuz bir girişimde bulunan bir bilim insanı geçmişten bir kalıntı için her şey üzerine bahse girer. Saati 100 yıl geriye çevirecek olursak AI'lar zaten tüm operasyonları boyunca gerçekleştirilmesi amaçlanan belirli görevlerle programlanmış insan toplumunun ayrılmaz bir parçasıdır. İlk özerk yapay zeka olan Vivi'yi sesi aracılığıyla mutluluğu yaymakla görevli bir şarkıcıdır. Neredeyse hiçbir zaman düzgün bir izleyici kitlesi bulamadığı bir tema parkında her gün tekrarlamak zorunda olduğu performanslarına kalbini dökmek için çabalıyor. Yani gelecekten gelişmiş bir yapay zeka önüne belirene ve 100 yıl süren yıkıcı bir savaşı durdurmak için yardımını isteyene kadar. Vivi henüz gelmemiş olan şiddetli tarihi önlemek için 100 yıllık bir yolculuğa fırlar. Cremona adalarında bir kanun kaçağı deliye döner. Bazıları tarafından kutlanan ve diğerleri tarafından avlanan kötü şöhretli Killer Bee, keskin bir bıçak ve insanüstü yeteneklerle donanmış olarak adaleti kendi eline alır. Bu haini yakalayamayan Kraliyet Soruşturma Servisi kişisel bir kaybın ardından arşivler departmanına düşen deneyimli ancak eksantrik bir dedektif olan Kate Flick'in uzmanlığına başvurur. Cremona'daki suçlar yanlış yapanların gizlice infaz edilmesinden kamuya mal olmuş kişilere yönelik sofistike grevlere kadar tırmanmaya başladıkça çok geçmeden sorumlunun birden fazla kişi olduğu ortaya çıkıyor.
Dürtüsel yardımcısı Lily Hoshina'nın ve anlaşılması güç Killer Bee'nin kendisinden beklenmeyen yardımı ile Kate, gizli örgütleri, yerel terörizmi ve insan deneylerini içeren entrikaları çözmeye başlar. Kraliyet Soruşturma Servisi'nin katılımını adalet kapsamının ötesine geçtiğinde hükümetin yolsuzluğunun boyutu ve yakın müttefiklerin güvenilirliği sorgulanır. 1923 yılında bir vampir krizi Tokyo'yu kasıp kavurur. Yapay bir kan kaynağı olan Askra'nın yasa dışı ticaretini kışkırtmasıyla şehirde vampir nüfusu hızla artmaya başlar. Kor General Sonosuke Nakajima'nın emriyle Özel Kuvvetler Birimi 16, Code Zero olarak bilinen yeni bir gizli vampir avı birimi oluşturmak için ordudaki vampirleri toplar. Birimin başında Albay Yoshinobu Maeda var. Askra ticaretinin kaynağını bulmanın yanı sıra vampirleri yakalayıp öldürmekle de sorumlu, birimi hizmet dışı bırakmakla tehdit eden artan eleştirilerin ortasında verimli sonuçlar elde etmesi için baskı yapıyor. Daha da kötüsü birim içindeki vampirler artık insan olmadıklarına göre yeni güçlerini ve kimliklerini kavramaya çalışıyorlar. Dünya onlara karşı savaşırken Code Zero üyeleri krizi frenlemenin bir yolunu bulmalı veya aksi takdirde kendi şeytani doğalarının kurbanı olmalılardır. Takemichi Hanagaki'nin ortaokulun ikinci yılı hayatının en yüksek noktasıydı. Saygısı, güvenebileceği bir arkadaş çetesi ve hatta bir kız arkadaşı vardı. Ama bu 12 yıl önceydi. Bugün o bir hiçtir. Çocuklar tarafından alay edilen ve her zaman geç patronundan özür dilemek zorunda kalan bitmiş bir hiçlik. Tokyo Manji çetesinin kız arkadaşını acımasızca öldürmesiyle ilgili ani bir haber onu iyice sarsar. Bir trenin zavallı yaşamını sonsuza dek sona erdirmesine yarım saniye kala Takemichi 12 yıl önce hala Hinata Tachibana ile çıktığı aynı güne geri döner. Takemichi aşağı yönlü sarmalının başladığı günü yeniden yaşamaya zorlandıktan sonra Hinata'nın küçük erkek kardeşiyle tanışır. Takemichi açıklanamaz bir şekilde geleceğe dönmeden önce ona kız kardeşini korumasını söylüyor. Mucizevi bir şekilde o ölmedi. Daha da garip, gelecek değişti. Görünüşe göre Takemichi zamanın akışını değiştirebilir. Eski kız arkadaşının Tokyo Manji çetesinin elindeki trajik ölümünü önleme şansına sahip olan Takemichi, geleceğin gidişatını değiştirmek için zamanda yolculuğa karar verir.
どうか我らの知恵の神になってくださいまし。
Görünürde gizlenen Yokai olarak bilinen ruhlar dünyada yaşar. Çoğu iyi huylu olsa da belirli bir alt grup Yokai ve insanlık arasındaki belirsiz barışı tehdit ediyor. Kotoko Iwanaga onların bilgelik tanrısı olmayı kabul ettiğinden beri yoluna çıkan doğaüstü sorunları çözerek iki alem arasında bir arabulucu olarak hizmet etti. Yerel bir hastanede Kotoko uzun süreli ilişkisi talihsiz bir ayrılıkla sona eren üniversite öğrencisi Kuroo Sakuragawa'ya yaklaşır. Kotoko ona karşı hisler besler ve onun zararsız görünümünde doğaüstü bir şeyin Şüphelenir. Bu yüzden Crow'dan Yuka'ya yardım etmesi için yardım ister. 2 yıl sonra yanlışlıkla çelik kirişler tarafından ezilerek ölen bir idolün haberi basında yayılmaya başladı. Bununla birlikte aylar sonra çelik kiriş kullanan yüzü olmayan bir kadın görülmeye başlandı. Herhangi bir doğaüstü sorun için olduğu gibi Kotogo ve ortağı Bruh'un ortalığı kasıp kavurmasını durdurmak için yola çıktı. Ancak bu dava düşündüklerinden çok daha kötü ve kişisel olabilir. Alsia sayılar tarafından yönetilen bir dünyadır. Bir kişinin vücuduna kazınmış hayatıyla ilgili herhangi bir sayıyı temsil eden sayılar. Bu sayılar bir kişinin Alsia'daki sosyal statüsünü ve gücünü belirler. Bir sayı sıfıra ulaşırsa kişi ölümden beter olduğu söylenen Abyss'e gönderilir. Sayısı kat ettiği mesafeye dayanan bir gezgin olan Hina, annesinin uçuruma sürüklendiğine tanık oldu. Annesinin son dileklerini yerine getirmeye kararlı, 300 yıl önce olan savaşın kahramanları olan efsanevi asları aramak için bir yolculuğa çıkar ve sayılarının yanında beyaz bir yıldız taşır. Hina etrafta dolaşırken negatif sayılı gizemli maskeli bir adam olan Nichtbach ve bir meyhanenin sahibi Nana ile karşılaşır. İyi vakit geçirmenin ortasında Hina bir askerle savaşa girer. Bununla birlikte olumsuz sayısına rağmen Licht Hina'yı kurtarır ve bir beyaz yıldızlı, biri efsanevi aslardan olan başka bir sayı olduğunu ortaya çıkarır. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Discord sunucumuza katılmayı ve Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın. Hepsinin linki açıklamalar kısmında. Bu arada yorum ve görüşlerinize her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoları gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.